Mimar, kentsel dönüşüm uzmanı Nihat Şen bizimle ve de İstanbul Arel Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mehmet Fatih Altan. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Üzücü bir haberle başladık güne. 5,9 büyüklüğünde depremle sarsıldı Malatya. Birçok ilde de hissedildi. Tabii gözümüz kulağımız orada. Neyse ki şu an için can ve mal kaybının olmadığı söyleniyor. Sizinle başlayalım Sayın Altan. Ne anlama geliyor birkaç gündür, özellikle son günlerde? Yani Türkiye sık sık depremlerle sarsılıyor ama son günlerde daha sık yaşanıyordu. 4 büyüklüğünde özellikle depremler. Geliyorum mu dedi bu deprem? Nasıl yorumlamak lazım? Bekleniyor muydu?
Tabii sizin de söylediğiniz gibi ülkemizin batısında, doğusunda, güneyinde, kuzeyinde her yerde 4-5 büyüklüğünde depremler son günlerde yaşamaya başlamıştık. Ama burası farklı bir olay. Biz bunu zaten beklediğimiz depremlerden birisi. Çünkü biz 6 Şubat depremlerinde olsun, 6.8 büyüklüğünde Elazığ depreminde olsun, ondan önce de bir Elazığ depremi geçmişti. Bu depremler tabii bir enerji transferi yaptı. Bu enerji transferi yapılacak noktalardan birisiydi ve bu fay hattında biz deprem bekliyorduk. Ama tabii çok büyük bir deprem beklemiyoruz. Yapacağı deprem bu kadar. Yani fazla da daha büyük bir deprem bu fay hattında beklenemez. Ama tabii burada yakın yerler var. Tunceli Ovacık olsun ve Yedisu fayları var.
Hı hı.
Tabii buralar da bu bölgelere yakın. Ama burada deprem beklenemez derken etkileneceği büyük deprem beklediğimiz yerlere yakın yerler, yani etkilenebilir de. Bakın gördüğünüz gibi bu fay hattında bile yakın iller etkilenebiliyor.
Evet.
Çünkü büyüklükle şiddet ayrı bir şeydir. 5.9 büyüklüğünde deprem oldu ama bu ben şiddeti gerçekten büyük olduğunu tahmin ediyorum.
Şiddeti nedir?
Yani 7 şiddetinde, 7-7,5 şiddetinde bir şiddet olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü yayınladığınız videolardan izledim. Bayağı sarsılmalar olmuş ve çevre illerden de bayağı hissedilmiş. Bu gösteriyor ki şiddet büyük.
Hı hı.
Ondan dolayı bir de burada dikkat etmemiz gereken durumlar var tabii ki. Yeni bir yaraları sarmak üzereyiz. Tabii hasarlı binalarımız hala devam etmekte. Belediye başkanımızı dinlediğime göre onu da değerlendirmek isterim.
Evet.
Kendisini tebrik ediyorum. Güzel şeyler söyledi. İnşallah bunun devamını diliyoruz. Biz her zaman için risk yönetimini yaptığımız sürece Kriz yönetimini çabuk atlatırız. Bakın bu depremde risk yönetimini yapılmış, ağır hasarlı binalarımız yıkılmış, orta hasarlı binalar %60'ı tamamlanmış. Bunlar güzel şeyler. Bunlara devam edildiği sürece, biz risk yönetimini güzel yaptığımız sürece böyle kriz anlarında da daha çabuk atlatırız ve hasarsız atlatırız. Ben burada vatandaşlarımı uyarmak isterim tabii. Yani hasarlı binalar, orta hasarlı binalar kalmış. Orta hasarlı binalardan uzak durulmalı. Çünkü bunun artçıları da olabilir. Artçıları da 4-5 büyüklüğünde olur ama yani bu hasarlı binalarda tabii ki yani büyük deprem olmuş gibi etki bırakabilir. O yüzden hasarlı binalardan uzak durmamız gerekiyor. Ve binalarını kontrol ettirmeleri uzman bir ekip tarafından hasar alıp almadığını kontrol ettirmelerini tavsiye ediyorum.
Virgül koyacağız. Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu konuşuyor. Kulak verelim, üzerine konuşalım.
Gerekiyor. Bu anlamda Elazığlı hemşehrilerimizin anlayışlı davranmaları hususunu tekrar hatırlatmak istiyorum.
Eyvallah Sayın Valim. Sayın Valim, ilimizde herhangi bir yıkım, çökme vesaire söz konusu değil, öyle değil mi?
Şu an itibariyle yok. Sadece çatlaklar oluşan binalar var. Bunlarla ilgili olarak araştırmalarımız devam ediyor. Eğitime bir gün itibariyle ara verdik. Değerlendirmelerimiz olacak. Yine çok hızlı bir şekilde üniversite yurtlarımız ve diğer toplu yaşam alanları ile ilgili olarak değerlendirmelerimizi bugün içinde yapmış olacağız. Buna göre de tekrar vaziyet edeceğiz.
Malatya'da acaba herhangi bir yıkım, çökme, hasar söz konusu mu? Elazığ'dan herhangi bir yardım gitmesi söz olacak mı?
Şu an itibariyle bize intikal eden herhangi bir talep söz konusu olmadı. Orada da gerekli çalışmaları Sayın Valimiz gerçekleştiriyordur diye tabii düşünüyoruz.
Çok teşekkürler Sayın Valim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet.
Valisini dinledik. Şu an için olumsuz bir durum görünmüyor. Valinin de açıklamalarından yola çıkacak olursak trafiğin aksamaması konusunda uyarılarda bulundu. 6 Şubat depremlerinde de aslında buna dikkat çekilmişti. Bunu konuşmuştuk. Tabii vatandaş da panik yaptı haliyle. Sayın Altan, devam edelim değerlendirmeye. Buyurun kaldığımız yerden.
Evet, yani bu 6 Şubat depremlerinden biraz bahsedelim. Tabii Malatya ve Hatay uçları tabii bu şekilde fay hatları enerji transferi yaptığı için bu uçlarda bu tip depremlerin devam edeceğini de söylemiştik ve depremler devam da etti. Hatta Hatay'da oldu değil mi bundan önce? Şimdi Malatya'da oluyor ve Malatya'da bundan önce 4, 4,5, 6, 5 büyüklüğünde depremler de yaşadık. Ve şimdi de 5,9 büyüklüğünde kale fayında Bir deprem oldu ve bu fayda da yani yapacağı deprem budur. Yani bunun için fazla panik yapmaya gerek yok. Daha büyük bir depremler beklemiyoruz ama tabii bu büyük bir deprem yaşadığımız için yerleşmeler bu bölgede devam edecek. Yani bu burada devam ederken tek dikkat edeceğimiz şey tabii bu büyüklükte depremler olurken şiddetler daha fazla hissediliyor.
Hı hı.
Çünkü burada bütün yapılarımız olsun, yeryüzü olsun yerleşiyor. Yani daha tam yerleşmediği için, daha oynak olduğu için şiddet daha fazla oluyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın Urfa'dan daha hissediliyor, değil mi?
Evet.
Yani Elazığ'dan, Urfa'dan, yani bunlar Kayseri'den söyleniliyor.
Birçok ilden hissedildi.
Tabii bunları dikkat etmemiz gerekir. Burada şiddet önemli bir şey, kavram.
Evet. Şimdi 6 Şubat depremlerinden sonra uzmanlar artçıların en az 2 yıl sürebileceğini söylemişti. Bunun bir artçı olmadığını anlıyoruz. Yani Malatya fayıyla ilgili bir durum değil mi? Gerçi çok sıcak belki değerlendirmek için şu an ama.
Tabii Doğu Anadolu fay hattında olduğunu söylememiz lazım.
Hı hı.
Tabii 6 Şubat artçılarının etkilediği diyelim, enerji transfer ettiği.
Uzantısı da mı aynı zamanda? Evet.
Yani tabii bu Doğu Anadolu fay hattını sadece bir dal gibi düşünmeyelim. Ağacın dalları gibi düşünün. Küçük dalları da hani yani bir gövdede dalları olan, yan dalları da olan bir şey gibi düşünelim. Fay hatları gibi düşünelim. Böyle düşündüğümüzde tabii ki bu kırılmayan ya da yerleşmeyen fay hatlarında, tali fay hatlarında bu tip kırılmalar devam edecek.
Evet. Şu ana kadar can ve mal kaybına dair olumsuz bir durum yok neyse ki. Şimdi 6 Şubat'tan sonra neler değişti, neler yapıldı, yapılmadı tartışıyoruz da bunu. Bir yılı aşkın süredir. Şu anki tablo aslında neler yapıldığının da göstergesi mi? Nasıl önlemler alındığının?
Tabii tabii, yani çok güzel bir konuya temas ettiniz. Devletimizin neler yaptığını şimdi görelim. İşte bak ne kadar güzel şeyler yaptığını daha doğrusu. Birden yani ne yapıyoruz? Hemen toparlanabiliyoruz. Yani TOKİ'ler olsun, 75 bin konut, 100 bin konutlardan bahsediyoruz. Bunlar kolay değil. Yani ben inşaat mühendisi olarak bunların kolay olacağını hiçbir zaman görmüyorum. Kendi devletimizi tebrik ediyorum. Çünkü yani bu rakamlar, düşünün, bir ekipman, şirketler, yani bir sürü parametreye bağlı şeyler bunlar.
Çok fazla da ağır hasarlı bina vardı çünkü deprem sonrasında hemen konuştuğumuz.
Bunların hepsini evet, evet.
Tabii deprem bölgesine biz de gittik. Yani gerçekten içler acısıydı ve şimdi toparlanmanın büyük bir refleksle olduğunu görmüş olduk. Yani bu depremle de ne kadar bakın yapılarımız diri kaldı. Yani bunlar da bir göstergesi tabii ki yani. Yani çok şeyler yapıldı ama yapılacak da daha, yani bir hemen beklenmemeli. Bunlar zaman zaman tabii böyle hemen yapılsın isteniyor ya da işte eleştiriliyor. Eleştirilecek bir konu yok çünkü bunlar zaman alacak şeylerdir. Bir beton döküyoruz biz, 28 günlük mukavemetini ölçüyoruz. Yani bir beton dökmede düşünün. Bir haftada bir tekrar üst kata, hani bir binada bir betonu bir hafta sonra tabii bazı şeylerini belirleyebiliyoruz ama yani bunlar süre alan şeyler.
Evet.
Bunların tamamlanması kolay değil. Tabii sabretmemiz lazım. Devletimize güvenmek lazım. Devletimiz bütün organlarıyla hala o bölgede çalışmakta. Biz bunları görebiliyoruz.
Evet, tabii bundan sonrası da merak konusu. Malatya fayı diğer fayları da etkiler mi? Ne olur? Bu faylar da hali hazırda inceleniyor uzmanlar tarafından sürekli.
Tabii yani burada tali fay hatlarında depremler sürecek. 4-5 büyüklüğündeki depremlerin süreceğini söyleyebiliriz. Ama bu bölgemizde hala 1-2 sene demiştik ve bu süre daha var. Yani artçı depremler de gelebilir. Kırılmayan tali fay hatlarımız var. Enerjiler bu tarafa kaydı. Tabii buralarında boşalması, yerleşmesi olabilir. Bundan dolayı 4-5 büyüklüğündeki depremlere dikkat etmemiz lazım. Buralarda 4-5 büyüklüğündeki depremler devam edecek. Ve ayrıca komşu fay hatları var.
Evet.
Tabii yayınımızın başında da söylediğim gibi Tunceli Ovacık ve Yedisu, Bingöl Yedisu fay hatlarında da tabii etkilenecektir.
Bingöl.
Bu Malatya bilhassa etkilenebilir. Ondan dolayı dikkatli olmamızda fayda var tabii.
Yani bu depremin artçıları meydana gelebilir mi önümüzdeki günlerde, saatlerde?
Tabii tabii. Yani 5.9 büyüklüğündeki bir depremin artçısı da bundan küçük olacaktır ama gene bir 5 büyüklüğünde, 4 büyüklüğünde olacaktır.
Hı hı.
Tabii bunlarda hasar gören ya da işte depreme dayanıklı olmayan güvensiz yapılarda tehlike arz eder.
Evet, bu geceyi tabii rahat geçiremeyecek özellikle Malatya halkı. Kentsel dönüşümün de önemine vurgu yapmak gerekir. Neler yapıldı dedik ama bundan sonrası için neler yapılmalı?
Tabii hızla biz bölgesel olarak semtler bazında, adalar bazında kentsel dönüşüme önem vererek devam etmemiz lazım. Yani bina bazında yapmaya çalışıyoruz ama bu kentsel dönüşüm değildir. Sadece binanın yık yap evsel dönüşümdür, yenilenmesidir. Ama biz artık bunu adalar bazına, semtler bazına çevirmemiz gerekiyor. Tabii bu deprem bölgelerinde yapılmaya başlandı, kentsel ve semtler bazında. Bunun Türkiye'ye de yayılması gerekir. Bakın burada olan deprem yarın batıda da olabilir. Çünkü batıda da bir sürü yerlerde depremler beklemekteyiz ve olacaktır da. O yüzden biz artık kentsel dönüşümü tam anlamamız lazım. Ne demek istiyor? Ona göre onun ruhuna uygun kentsel dönüşüm çalışmalarımızı yapmamız gerekiyor. Yani kentsel dönüşüm çok önemlidir. Biz bunu defalarca bütün yayınlarda dikkat çekiyoruz ama tabii ki bunun devletimiz de aynı şekilde bunu söylemekte. Hiçbir zaman devletimiz olsun, belediyelerimiz olsun, vatandaşımız olsun kentsel dönüşümü unutmamalı. Yapılarını bir an evvel kentsel dönüşümün ruhuna uygun dönüştürülmeli.
Evet, var mı eklemek istediğiniz bir husus sizin bunun dışında?
Evet, yani bir büyük geçmiş olsun. Tabii biz artık güvenli yapılar konusuna önem vermemiz lazım. Biz güvenli yapılar üzerinde çok duruyoruz. Tabii burada ayrıca artık miadını doldurmuş, ekonomik ömrünü doldurmuş 2000 yılı öncesi yapıların bilhassa deprem bile beklemeden bunların tek tek kontrol edilmesi lazım. Tek tek kontrol edilmesi lazım. En çok depremlerde %80-90 bu yapılar yıkılmaktadır. Bu yapılar artık güvensiz bizim için. Bunların tek tek kontrol edilerek risk yönetimi yapılması lazım.
Peki, teşekkür ederiz yayınımıza katkınızdan dolayı. Profesör Doktor Mehmet Fatih Altan bizimleydi. Son durumu, gelişmeleri konuştuk. Tabii artçı depremler yaşanabilir dedi Sayın Altan da. 5,9 büyüklüğünde bir depremden bahsediyoruz. Artçılar da meydana geliyor. Hala huzursuz depremin hissedildiği illerde vatandaşlar farklı nokta.